Vakit, güneşin ufuktan çekilip, gölgelerin uzadığı bir akşamdı. Lut, gözleri endişeyle dolup taşan bir peygamberdi. O, Allah'ın elçisi olarak gönderildiği bu topraklarda, Sodom ve Gomor şehirlerinde yaşayan insanlara doğru yolu göstermeye çalışıyordu. Fakat ne yazık ki, kavmi onun sözlerine kulak tıkıyordu. Kalpleri katılaşmış, ahlakları bozulmuştu. En büyük sapkınlıkları ise, doğanın ve fıtratın tersine, kadınlara olan ilgiyi bırakıp erkeklerle ilişkiye girmekti. Bu iğrenç fiil, şehrin dört bir yanında yayılmış, adeta normalleşmişti. Lut, onlara hep nasihat ediyordu: "Ey kavmim! Allah'tan korkun ve bana itaat edin. Sizden hiçbir karşılık beklemiyorum. Yaptığınız bu kötülükler, size azap getirecek." Fakat kavmi onu dinlemiyor, hatta alay ediyorlardı. "Ey Lut! Eğer doğru söylüyorsan, hadi o vaat ettiğin azabı getir de görelim." Bir akşam, üç yakışıklı genç misafir, Lut'un evine geldi. Aslında onlar, insan suretine bürünmüş meleklerdi. Lut, misafirlerinin başına gelebileceklerden korkuyordu. Çünkü kavminin sapkınlıklarını biliyordu. Çok geçmeden, evinin etrafını sarhoş bir kalabalık sardı. Kapıyı zorluyor, içerideki misafirleri istiyorlardı. Lut, onlara yalvardı: "Ey kavmim! Benim kızlarım var, onlarla evlenin. Bu misafirlerime dokunmayın, Allah'tan korkun." Ama kavmi, "Bizim kadınlarla işimiz yok, seni iyi biliyoruz," diyerek kapıyı kırmaya devam etti. İşte o an, melekler gerçek yüzlerini gösterdiler. Lut'a, "Ey Lut, bizler Allah'ın elçileriyiz, onlar sana asla dokunamazlar. Sen ve sana iman edenler bu şehri terk edin. Şafak sökmeden yola çıkın ve arkanızı dönüp bakmayın," dediler. Lut, ailesiyle birlikte yola koyuldu. Ancak karısı, kalbindeki kötülük ve kavmine olan sevgisinden dolayı geride kaldı ve arkasına dönüp baktı. Tam da o anda, korkunç bir gürültüyle yer titremeye başladı. Gökten, alev alev taşlar yağıyor, yer alt üst oluyordu. Şehirler, yeryüzünün derinliklerine gömülmüştü. Lut'un karısı da, kavmiyle birlikte helak olmuştu. Geride sadece, Lut ve iman edenlerin kurtuluşu kaldı. Bu hikaye, Allah'ın uyarılarına kulak vermemenin ve ahlaki yozlaşmanın ne gibi acı sonuçlar doğuracağını anlatan, unutulmaz bir ibret dersi olarak tarihe kazındı.